Buna kat atacağım. Buna ne zaman atacağım?
Bu hemen atılır işte müdürüm.
Cumartesi falan atacağım buna kat.
Hemen atılmaz mı?
Dur. Buna cumartesi falan atacağım. Şunu bir çekelim bakalım. Şuna ham girdim artık ya da baktım yetiştiremiyorum. İşlev işliyor mu? Kabartmaya başlamış bak. Görüyor musun? Çalışıyor Mustafa Bey. Buna dün dün verdim. Oralara şey yaptım. Hocam sen bunu tut bakalım şöyle. Lazım bunu. Sökmüş. Söküyor, görüyor musun? Bak. Duvara bak. Yavru söküyor Şeref hocam.